Yavaş kıracaksın çocuğun bisikletini.
Niye kırayım ki? Öğrendim artık. Ah!
<laughs> Öğrenmişsin.
Sana laf yetiştireceğim diye oldu. Bunlar da acayip aile. Çocuğu bisiklete bindirmez. Yok terleyeceksin, yok hasta olacaksın. Paslanacak yazık. Şu makine bende olacak. 24 saat üstünden inmem vallahi.
Azdın bugünlerde ha, yerinde duramıyorsun.
Vallahi duramıyorum. Bakkal Davut'un ilacı çok iyi geldi. Böyle bir şimşekler çakıyor başımda. Aa, nereye koydun sen onu? Birkaç kaşık daha yiyeyim ben ondan. <laughs>
Yeme, yeme şunu, mideni bozacaksın.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Cafer!
Patla.
Ne o, barka mı Sabri Bey?
Eh, bakalım artık kısmet neyse.
İyi şanslar.
Mahalleyi ilan ediyor. Sarhoş. Sanki ava çıkıyoruz.
Sabri Bey gene gidiyor.
Aman gitsin, başımızı dinliyoruz.
Buldu kendisi gibi bir çatlak, peşinden koşturup duruyor.
Cafer! Neredesin?
Cemil Bey sesleniyor.
Bırak seslensin. Öyle hemen koşmayacaksın. Kıymeti kalmasın.
Cafer Bey neredesin? Cafer!
Çatlayacak adam.
Biraz çatlayacak ki yolumuzu bulalım.
Sen de çatlayacaksın Cafer, yeme şunu artık.
Yenmez mi be? Şifa. Hayat bu hayat.
Üf, ver şunu. Ver. Ver, yeter, ver. Ver artık, yeter. Ver.
Çek!
Ah haylaz ah.
Çok içmeye başladın yine Cemil Bey. Vallahi yenge bizi yakalarsa parçalayacak.
Aa, gel Cafer.
Bana mı? Geldim. Siz bırakın, siz bırakın. Bırakın, bırakın. Ver, ver, ver. Ver onu, ver. Ver, ver. Ver kızım, ver kızım. Yolculuk mu var?
Pazartesi günü.
Ha.
Alışveriş yaptık da biraz. Ağırsa ver birini Cafer, ver. Ver.
Yok canım, daha bunun iki katı olsa taşırım vallahi. Bugünlerde öyle bir gücüm yerine geldi ki dağları devirecek gibiyim. Yürüyün, yürüyün.